Evet, bakalım sıradaki sorumuz bize ne demiş? Bir Luna Park'ta belirli bir ücret karşılığında 11 dakika boyunca oyuncak trenlere binilebilmektedir. Müşteriler birinci ve ikinci tren yolundan birini seçebilmekte. Sadece birini seçiyorlar ve trenlere biniş formundan binebilmektedirler. Tamam, burayı geçelim. Bir numaralı tren yolunda bir tur bir dakikada tamamlıyor. Şimdi bu tren yola başladığında bir dakikada bir tur tamamlıyormuş. İkinci tren bir turu 1 dakika 40 saniyede. İkinci trende başlayıp 1 dakika 40 saniyede turunu tamamlıyor. Luna Park'a eğlenmeye giden Ali ve Ayhan bu trenlere binmek istiyorlar. Ali birinci trene, Ayhan ise ikinci tren yolundaki trene biniyormuş. İkisinin de bindiği trenler biniş platformundan aynı anda hareket ettikten sonra tur boyunca biniş <laughs> platformundan kaç defa aynı anda geçer? İnsan okurken yoruluyor değil mi? Evet. Ne yapıyorlar zaten? Okuyup yorulalım, soruyu çözmeyelim diye soruyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu biliyoruz ve çözeceğiz. Ne yapıyoruz? İlk başta bir şey dikkatinizi çekti mi? Dakika vermiş, saniye vermiş. Bunu daha önce videolarımızda da anlatırken birimlerinin aynı olmasına dikkat edin diye uyarmıştım. Ne yapacağım? Ben bunları saniyeye çevireceğim. 11 dakika. 11 dakika ne yapar? 1 dakika kaç saniye? 60 saniye mi? O zaman 60 ile çarparsak burası ne olur? 660 saniye olur. Bunu çevirdik. Daha sonra bir tur bir numaralı tren 1 dakikada mı tamamlıyormuş? 1 dakika kaç saniye? 60 saniye hocam. 1 dakika 40 saniye sürmektedir ikinci tren. 1 dakika 60 saniye miydi? 40 saniye daha ekle. İkinci trende 100 saniyede turunu tamamlamakta. Buraya yazalım. Burası 60 saniyede, burası 100 saniyede turunu tamamlıyormuş. Bizden ne istiyordu? İkisinin karşılaşmasını. Biz bu sorularda ne yapıyorduk? Hatırlıyor musunuz? Atletlerin koşması, araba yarışları, otobüsler, asker nöbetleri, hemşire nöbetleri, ilaç saatleri, okul zilleri. Bu tür sorularda her zaman yaptığımız işlem neydi? Ekoktu. O zaman ben ne yapacağım? 60 ile 100'ün ekokunu alacağım.
Alanımız küçük. Sığdırmaya çalışacağım. 2'ye bölersek ne olur burası? 30, 50. 2'ye böl 15. 2'ye böl 25. 2'ye bölünen sayımız bitti. 3'e bölüyorum. <clears throat> 5, 25. 3'e bölüyorum. Bölemiyorum çünkü 3'e bölünen bitti. 5'e bölüyorum. 1, 5, 5'e bölüyorum. 1. Evet, buradaki ekokunu aldığımızda ne olur burası? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesi olur. Nedir? 4 çarpı 3 çarpı 25. 4 ile 25'i çarp kaç bulduk? 100 mü bulduk? 3 ile çarparsanız kaç olur? 300 olur. Bunlar ne yapıyormuş? Bunlar 300 saniyede bir bitiş platformuna mı geliyorlarmış? Evet, bizden ne diyor? İkisinde de bindiği trenler biniş platformundan aynı hareket ettikten sonra tur boyunca biniş platformunda kaç defa geçerler diyor. Bakalım nasıl bulacağız bunu? 300 saniyede bir geçiyorlar mı? İlkini geçtikten sonra ne yapacaklar? 300 bir geçecekler. 600 saniyede tekrar aynı yerden bitiş platformundan beraber geçecekler. Yani kaç defa aynı yerden aynı anda geçiyorlar? 2 defa aynı yerden aynı anda geçiyorlar. Bildiğimiz işlem, daha önce bundan çok daha zorlarını çözmüştük. Gördüğünüz gibi ne yaptı bize? Uzun bir paragraf verdi. Önce ön yargıyla yaklaşmamızı istedi. Ama biz ne yaptık? Soruyu bildiğimiz için hemen çözdük. Evet. Yine şekilli. Ya baktığında bu soru biraz sıkıntılı gibi dediğimiz bir soru tipi. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Aşağıda verilen sayı doğrusunda uzunlukları metre cinsinden modellenen eş kamyonlar pozitif yönde, eş otobüsler negatif yönde uç uça ekleniyormuş. Otobüs ve kamyonların uç uca eklenmesiyle elde edilen modellenen tam sayıların mutlak değerleri ilk kez eşitlendiğinde toplam kaç araç kullanılmış olur? Burada ne yapıyorsunuz? Burada yapmanız gereken şey şu. Kamyon uzunluğu ne kadar? 12 mi? Diğeri neydi? Otobüs müydü? Otobüsümüzün uzunluğu ne? 15 mi? Yapman gereken ne? 12 ile 15'in Ekokunu almak. Alalım. 2'ye böl 6, 15. 2'ye böl 3, 15. 3'e böl 5, 1. 5'e böl 1. Alalım ekokunu. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. 2'nin karesi ne? 4 çarpı 3 çarpı 5. O da kaç yaptı? 60 mı yaptı kim? Ekok. O zaman nedir? Bunlar ilk kez eşitlendiğinde bunlar 60 ne yapıyorlar? Kaç metre, metre cinsinde değil mi? 60 metrede bir bunlar karşılaşıyorlar mı? O zaman baktığımızda 60 metrede 12'lik uzunluk olan kamyon. Kamyon ne kadar gider? 60 bölü 12 diyorsun. 60'ı 12'ye böl kaç bulursun? 5. Sonra kim? Otobüs. Otobüs ne kadar gitmiş bakalım? Böldük. 4. O zaman eşitlendiğinde toplam kaç araç kullanılmış mı? 5 tane ne kullanılmış? Kamyon. 4 tane ne kullanılmış? Otobüs. Bize ne soruyor? Bu ikisinin toplamını mı soruyor? Toplamda ne kadar araç kullanılmış? Toplamda 9 araç kullanılmış. O zaman cevabımız ne olacak? Bolu 9 olacak. Gördüğünüz gibi çok bildiğimiz işlemler.
Kestik.
Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. Bir demir çelik tesisinde döküm fırınları ile kömür sahası arasında tren rayları döşenmiş. Rayların bir sırası 12 metre uzunluğundaki raylarla, bu taraf 12, diğer taraf ise 16 metre uzunluğundaki raylarla döşenecektir diyor. Döküm fırını ile kömür sahası arasındaki uzaklık 150 metreden fazla olup bu iş için raylar bölünmeden kullanılacakmış. Buna göre döküm fırınları ile kömür sahası arasında en az kaç adet ray kullanılmış olabilir? Bu soruda ne yapacağız? Evet, bu soruda 12 ile 16'nın ekokunu alacağız. Alalım. 2'ye böl 6, 8, 2'ye böl 3, 4, 2'ye böl 2, 3, 2'ye böl 1. 3'e böl 3, 1. Ekokuna bakarsak nedir? 2'nin kübü 2'nin 4. kuvveti çarpı 3'tür. 4. kuvveti ne? 16 çarpı 3, o da kaçtır? 48'dir. Şimdi 48 metre çıktı ama ne diyor bizde? Uzaklık 150 metreden fazla. Bu durumlarda ben ne yapıyordum? 48'in katlarını alıyordum. Ne zamana kadar? 150'den büyük oluncaya kadar 48, Evet, 144. Daha sonra kim olur? Çarparsak 190, 192 olur. 192 oldu. Evet, 150'den büyük mü? Büyük. O zaman biz burada ne alacağız? 152 metreyi kendimize esas olarak alacağız. 192 pardon. 192'yi ne yapacağız? Şimdi 192 metrelik bir boyutta 16 metrelik ve 12 metrelik raylar mı döşüyormuş? Ne kadar döşendiğini bulmak için ne yapacağım? 192'yi 16 metrelikte ne kadar kullanacakmışız bulmak için 16'ya böleceğim. Daha sonra ne yapacağım ben? 192'yi kaça böleceğim? 12'ye böleceğim. Neden? Çünkü bir tarafı 16, bir tarafı 12. 16'lıktan ne kadar kullanıldığını burada, 12'likten ne kadar kullanılması gerektiğini buradan bulacağız. 192'yi 16 ile bölersek kaç buluruz burayı? Evet, burayı 12 buluruz. Burayı kaç buluruz bölersek? Burayı da 16 buluruz. Şimdi 12 tane 16 metrelik raydan buradan da 16 mı kullanacakmış? Bize diyor ki kaç adet ray kullanılmış? Ne yapacağız? 12 ile 16'yı toplayacağız. Topla 8, topla 2. Cevabımız ne? 28. Hangi şıkta var? D şıkkında var. Gördüğünüz gibi bildiğimiz ekok işlemleri hepsi aynı. Sadece sorunun şeklini değiştirip açıklama yaparak bizim soru hakkında ön yargılı yaklaşmamıza sebep oluyor. Buna dikkat edelim. Bakalım bu sorumuz bize ne diyor? Bu sorumuz aşağıda verilen üçlü sayaçta sayaçların geçen her bir saniyedeki değişimleri görülmektedir. Buna göre üç sütundaki sayı artış miktarlarının ortak bir katına ulaştığında sıfırlanmakta. Ve sayım bu şekilde aynı örüntüyle devam ediyormuş. Neymiş bu 3 sütundaki sayı? Artış miktarlarının ortak bir katına ulaştığında sıfırlanıyormuş. Ne istiyor bizden? Sayaç yukarıda görüldüğü gibi 3 sayı 0 iken çalıştırıldığına göre en başta tekrardan 3 sütundaki sayının 0 göstermesi için en az kaç dakika geçmesi gerekmektedir? Gördüğünüz gibi 12, 15 ve 18 mi var birinci saniyede? Ve bundan sonra hep bunun katları olarak mı artmış? Benim ne yapmam gerekiyor o zaman burada?
12, 15 ve 18'i ayırmam gerekiyor. Hemen ayıralım. 2'ye böl. 2'ye bölersek 6, 15. Burası kaç olur? 9. 2'ye böl tekrar 3, 15, 9. 3'e böl 1, 5, 3. 3'e böl 1, 5. 5'e böl 1. O zaman burası ne çıktı? Hemen yapalım. 2 kere 2 4. Yani 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5. O da kaçtır? Burası kaç? 4. Burası kaç? 9. Burası kaç? 5. O zaman burası ne olur? 4 kere 5 20. 9'a çarparsak ne olur? 180. 180 saniyede. Şimdi baktığımızda 180 saniye diyor ya. O zaman 180 saniyede bu 12 saniyelik kaç defa oynamış? Bakalım. 180'i 12'ye böl. 180'i 12'ye bölersek kaç olur? Sadeleştir burayı. 6'ya böl 3. 6'ya böl 2. 30'u 2'ye böl. Buradan 15 geldi. Tekrar 180'i kaça böleceğim? 15'e böleceğim. 15'e bölersem ne olur? 180'i 12'ye böldüğümde 15 buluyorsam 15'e böldüğümde kaç bulacağım? 12 bulacağım ve daha sonra da 180'i 18'e böleceğim. Kaç bulurum o zaman? 9'a böl ya da o direkt sadeleştir. Burası da 10 mu geldi? Ne yapacağım? 15, 12 ve 10'un ekokunu alacağım. Alalım ekokunu. 15'in ekokunu alırsak 2'ye bölünmeyeceği için aynen kalır. 12'yi 2'ye böl 6, 5'i 2'ye böl, 10'u 2'ye böl 5. Tekrar 2'ye böl 3, 5, 15. Tekrar 3'e böl 1, 5, 5. 5'e böl 1, 1. Buranın ekokunu aldığımda 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. 4 kere 5 20. 20 çarpı 3 burası kaç çıktı? 60 saniyede bir. Bunlar tekrar sıfırlanacak mıymış? Tekrar söylüyorum. İlk başta bütün sayaç örüntüleri satırındaki ilk başta da 12 diye 12 12 gidiyor. 15 burası 15 diye artmış. 18'lik olan kısımda 18 diye artmış. Biz bunda hepsinin ortak bir buluştuğu saniye. Bunlar 180 saniyede buluşuyorlar mıymış? 180 saniyede 12'deki sayaç kaç kere Dönüyor? 15. Buradaki yani 15'lik olan kaç kere dönüyor? 12. 18'lik olan 10 kere dönüyor muymuş? Bu dönmenin ortak katını aldığımda yani bu 10 kere dönüp sıfırlanıyor, 12 kere dönüp sıfırlanıyor, 15 kere dönüp sıfırlanıyor. Ortak olarak bunlar kaçta sıfırlanacak? 60 saniyede mi sıfırlanacak? 60 saniye. Ben ne buldum? Saniye buldum. Bana ne vermiş? Yani ne istemiş benden? Dakika istemiş. 60 saniye kaç dakika? 1 dakika. Yani bunlar 1 dakikada bir sıfırlanacaklarmış.